<laughs> Dur bir üstümü giyineyim, adam geldi.
Ne? Ha,
Beni gönlümden et.
görmüyorsun Mef.
Baba gör, hayır paylaşmadım.
Görmüyorsun ki abi.
Paylaşsam bana moderatörler atar.
Paylaşmış.
Hadi lan. Bir, ke- bir kere mesaj atmadın e, klibi çektim diye.
Serdar abi ben sana attım bu arada şarkıyı.
Hadi be.
Tabii dinledin, yorum attın bana, mesaj attın.
Abi ben e, kesin sarhoştum abi.
Mesajlar duruyor.
Abi çok güzel yapmışsın oğlum. Bir gece ansızın gel. Beni gönlümden et. Peki beklediğin gibi mi şu an?
Baba şu an
Çok iyi gidiyor.
Yani
rekor.
Uçtu.
hadi lan.
Tabii canım, rekor.
Vallahi.
Kaç kaç kaç.
Şu an bir nokta sekiz milyon.
Hos, bir dakika.
Ama ben benim e, YouTube
Oo.
Daha çıkalı üç gün falan oldu Serdar abi.
stüdyodan, YouTube stüdyodan baktığım için bir nokta sekiz milyon.
He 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 dur bakıyorum. Evet lan. Ama alo duyuyor musun abi?
Duyuyorum.
Ee, ama söyledim sana abi bu şarkı on numara diye.
Sen yeni şarkıyı dinle. Öf.
Abi bir nokta altı bende şu an.
Evet o yükleniyor yavaş ya biraz YouTube.
bir nokta altı. Oğlum yetmez mi lan bir nokta altı manyak?
Yetmez. otuz milyon. Bir ayda otuz milyon olmasın ben şarkıyı bırakacağım.
Sen ne güzel motive ediyorsun insanı ya.
Yetmez Serdar abi, bize fazlası lazım.
Ya bir şey sö- e, kı- Mef abi, Mehmet abi kıçın kalkmış
Doyumsuz abi, doyumsuz.
Efendim abi.
olabilir mi? Kıçın kalkmış olabilir mi?
Hayır o Serdar abi, hayır.
İndirdik abi. <laughs>
Hayır. Ben
Hak ediyor, hak ediyor.
Yetmez diyor herif.
Kalksın be Serdar abi.
Oğlum kırk otuz sekiz senelik Serdar Ortaç altı yüz bin seyredilmiş. Ben hiç kızmıyorum. Ulan bir nokta altıya şükret lan.
Abi elhamdülillah çok şükür.
Baba çok çok daha büyük olacaksın. Vallahi bak görürsün. Bir gece ansızın gel beni gönlümden el.
Peki dün aldığım kaydı biraz dinleteyim mi size?
Yapsana ama kendini büyütür müsün ne olur?
Nasıl yani?
Kendini büyüt. E, benim yerime sen büyür müsün ekranda?
O öyle olmuyor ki.
Nasıl olmuyor lan?
Yok olmuyor. Dur ben şu ömrümü kaydını bir hemen bakayım.
Daha yeni çıktı ansızından sonra hemen bunu çıkarma. Piçe eder bu
Vallahi
Eylül'de mi
şarkı.
ya.
çıkacak? Eylül'de.
Vay be.
Ha Eylül, Eylül, Eylül yirmi evet.
Bravo sana ya.
Ne?
Maşallah.
Ne?
Yani çok çalışkan.
Kim lan?
Mef.
Abi hazır mısın? Veriyorum. Gökçe ben söylüyorum ha.
Evet.
Atmadım daha.
Pür dikkat.
Bugün Onur abiye dinlettim.
Pür dikkat.
Onur abi dedi ki bu ne oğlum?
Hadi lan.
Harbi mi ya?
Yemin ederim.
Hadi aç.
Bak
E niye onu çıkarmadın da bunu?
<laughs> Babam gerçekten. Açsana aç.
veriyorum abi.
Dur bakayım. Çok merak ettim. Evet abi bir iki üç tıp.
Bir
Ömrüm. Değer misin buna, değer misin? Acının aynısı ya da kader misin? Vermesin başka bir ihtimal, yaradan sen misin ya da bu sen misin?
Ah siktir.
Sahte suratlara kalbimi böl. Yeter abi, yeter yeter.
Ay niye orayı açmadın ya?
Aa, yapma şunu ya.
Yeter!
Orayı dinletseydin.
Sever misin? Sever misin? Ulan en B gelmişti lan. Tamam son B de tamam, nakarat dinletme. Şu B'yi hayır hayır değer misin ezberledim bile.
Neye değer misin mi söyleyeyim?
Şey B'yi B'yi dinlet, nakarata geçme. Değer misinden sonra iki kuble. Değer misin?
Dur hemen orayı ayarlıyorum.
Vay adi herif ya. Nereden buluyor bunları?
Ay şerefsiz adam.
Sahte suratlara kalbimi böldüm, başka dudaklara kendimi gömdüm.
Eşek herif. Eşek herif.
Ben bunu daha çok beğendim sanırım.
Kalbimi sana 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 gördüm.
Çok güzel.
Ray ri ra. Ra ri ra ri.
Değer misin buna, değer misin? Acının aynısı ya da bu sen misin?
Kürdi
Bu daha güzel gibi ya ne bileyim.
bu kü
Vermesin başka bir ihtimal, yaradan sen misin ya da bu sen misin?
Çok güzel. Bu, bunu ben evet daha çok sevdim.
Sahte suratlara kalbimi ver.
Gökçe Gönlümü verdim ray ray. Kürdi şarkı.
Ay çok. Ha,
Gökçe Kürdi olduğu için çok sevilecek. Soranlara gönlümü verdim. Ray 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 Rababim rabde.
bu işi biliyor aynen. Besteci kim Mef?
Besteci ortak ya.
Bir, bir önceki şarkıyla aynı kişi mi ya?
Abi herif bulmuş işte.
Yok. Aşkım Kapışmağın da sözü geçiyor bu şarkıda.
Aa, zaten Esat Bey'le onlar çok ortak çalışıyorlarmış.
Mehmet abi, Mehmet YouTube'dan YouTube'dan e, plakçı mı para alacak, sen para alacak mı?
Efendim abi. Abi menajerle ben ortak anlaştım ya.
Eğer eğer bu şarkı elli milyonu görürse
Bu arada Serdar abi, e, yirmi yedi Ekim'de ilk konserimize çıkıyoruz biz Gökçe'yle.
ne, nerede?
Bakü'de abi.
Bakü'de.
Hayal Kahvesi.
Oğlum Bakü'nün yarısı yarısını tanırım lan.
Evet.
Aa sahibini tanıyorum.
Hayal, hayal kahvesi.
Sahibini tanıyorum lan. Bana bak.
Efendim abi.
Arayayım her şeyi her şey zaten yapacaklar sana gittiğinde de.
Yaptılar abi, zaten bizi bekliyor. Tarihi bekliyoruz. Sağ olsun her şeyimizi yaptılar.
Bakü'ye bayılacaksın Mehmet.
Abi çok merak ediyorum ya. Bir de bir, bir gün iki gün gezeceğiz.
Bayılacaksın. Bayılacaksın.
Allah ne güzel olacak.
Bayılacaksın. Ben sana hemen yazacağım şimdi gideceğin yerleri.
Azerbaycan kitlemiz var bir de bizim, biliyor musun abi? Çok seviyorum bir de. Çok merak ediyorum şu an Azerbaycan'ı.
Tabii canım. Tabii canım. Tabii canım. Neyse baba yani ansızın on numara oldu. Bir gece ansızın gel
Ansızın yani çok iyi oldu.
Kolay ezberlenebilir bir şarkı.
beni gönlünden al.
Evet.
Ne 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 ne. Ha, gönlünü aldın mı artık?
Kimin abi?
E, babaannemin, senin.
Ben sana kırılmadım ki Serdar abi. Niye kırılayım?
Hayır, e, cevap vermedin diyorsun ya.
Ha yok abi sen de yoğunsun ne olacak?
Abi ben yollarda ölmek üzereydim.
Yani Serdar abi senin bir şarkı var gör- geçen gördüm. Bu sen çıkaracak mısın bunu? Merak ettim.
Abi verdim, verdim teslim ettim, plakçı Eylül, Ekim'i bekle diyor.
Hayır hayır.
Hmm.
Acaba aynı şarkıdan mı bahsediyoruz?
Evet aynı Ferhat.
Evet.
Ferhat. Bugün Ferhat'tan da beterim. Dinledin mi?
Evet ya.
Dinledin mi?
Dinledim tabii.
Klibini göstereyim mi?
Göster abi.
Aa,
üç saniye gösteriyorum Gökçe.
tamam.
Ama e, bir dakika abi.
Sebastian abi hoş geldin.
İstek atarsa alırım.
Aa, ya Serdar abi şu an Hollanda'da Trend bir şarkım, Almanya'da Trend yedi.
Al abi ne istiyorsun? Benim.
E, birçok ülkede trende girdi ama benim e, şarkım girmedi.
Aa.
Remix'i Trend on sekizdi şu an. Benim şarkım girmedi daha trende.
E,
Türkiye'de mi Trend on sekizde remixi?
Ha, remix, remix'e girmiş.
Bu da çok iyi.
ama burada tabii şeye bakıyorlar. E, ikili ilişkiler. Onlar çok dönüyor. Aa, bir dakika şarkıyı buluyorum. Dinletiyorum. Allahu.
Neden Türkiye'de girmiyor? Ben ona merak ediyorum.
Abi şey işte söyle adını.
Sıfır kanal diye mi acaba?
Yok abi ilişkiler var. Anladın işte. Yani o ona şey yapıyor, o ona şey yapıyor.
Gökçe ya. Ay çok heyecanlıyım ya.
Neden dolayı?
Abi önümde öyle bir güzel günler beni bekliyor ki öyle bir hissediyorum ki çok heyecanlıyım hep. Çok da sabırsızım.
Yüz, yüzde yüz katılıyorum. Yüzde yüz.
Çok sabırsızım ama Serdar abi. Böyle nerede olduğumu bilmiyorum şu an.
E, b- ben de öyleydim. Ben de öyleydim. Bir bak beğeneceğim mi? Ananı. Pardon.
Oo.
Oo.
Başka dert vermesin. Yaradan yüreğimde dur deme. Hiçbirimizden akmasın gözyaşı, olmasın kalbimi yakan.
Çok iyi parça ya.
Kendi elimle kaderimi çizdim, yerine ne koyacağız yalan. Bırakmam başıboş seni bir kenara, birileri aklını alırsa ölürüm. Dağa taşa küserim, düşerim yoluna, bugün Ferhat'tan beterim. Bırakmam başıboş seni bir kenara, birileri aklını alırsa ölürüm. Dağa taşa küserim, düşerim yoluna, bugün Ferhat'tan beterim.
Tabii ki de.
Başka dert vermesin yaradan yüreğime, şüphesiz gidiyorsun, ben de dur demedim.
Ay çok iyi.
Hiçbirimizden akmasın gözyaşı, olmasın kalbimi çalan.
Maşallah. Maşallah.
Kendi elimle kaderimi seçtim. Geriye ne kaldı ki? Yalan. Bırakmam başıboş seni bir kenara. Birileri aklına girerse ölürüm. Dağa taşa küserim, düşerim yoluna. Çünkü bugün Ferhat'tan da beterim. Böyle işte.
Çok şarkı ve klip muhteşem olmuş.
Abi ya bambaşka bir adam ya.
Abi geldi mi sesim? Ben boşuna mı konuşuyorum?
Geldi.
Abi marulu alsana Gökçe.
Gökçe ile
Adam bir şey gösteriyor. Marul da marul. Chat. Saygısızlık ama bu ya.
Ya, ya atarsa istek alırım dedim zaten. Daha ne?
Ya önüme çıksa zaten alacağım şey.
Evet. Biz atamıyoruz ki kapalı onun. Serdar abi Aleyna Tilki senin şarkını çok güzel söylememiş mi?
aşkın kazanması için ayrı gitme. Evet ama bok,
Çok güzel. Şarkı çok güzelmiş. Ben bilmiyordum.
çok bok atan oldu.
Allah Allah ben bayıldım valla.
Uy, görmen lazım.
Alamıyorum ki chat. Allah. Ömrümü dinletemem abi. Bana kızıyor ya menajer.
Ay çok güzel şarkı o.
Içime gidiyor.
Dinletmen lazım ya.
Serdar abi.
Buyurun.
Çok eski bir dizi vardı Avrupa, Avrupa Yakası diye. Orada bir tane şarkı çalıyordu. Ben o şarkıyı eee, böyle amatör bir aranje yaptırmıştım.
Evet.
Tekrar buldum onu böyle kayıtların içinde. Bunu böyle tekrar çıkarsam nasıl olur?
Evet abi.
Bir dinleteyim mi sana?
Sen mi çıkardın?
Lütfen yap. Lütfen bakayım.
Ha, böyle çok değişik güzel bir havası var.
Ya Gökçe şu zamanı
Ama izin almam lazım.
Lütfen bakayım.
şu zamanı
Kıstım biraz. Kayıt yok ama şimdi söyleyeceğim.
Rababi baba ba. Rababi baba ba bi baba. Bi ba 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 ba. Ba ba ba. Bu da Muayyer. Baba. Rababi baba ba.
Aşkınla yandım, aşkınla yandım,
Hadi. Hadi.
yandım da yandım da küllere döndüm.
Ay çok iyi.
Düşündüm seni, senli günleri, düşündüm düşündüm, uykuya daldım.
Rababa. Rababi baba. Mehmet çok iyi lan.
Gittin günü, bitim günü, hatırladım da kabusla kalktım.
Gittin günü, bittim günü hatırladım da kabusla kalktım. Aşkınla yandım, yandım da yandım, yandım da yandım da küllere döndüm.
Helal.
Aşkınla yandım, yandım da yandım, yandım da yandım da küllere döndüm.
Yani ne eksik diyorum ya.
Güzel mi şarkı?
Ben ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Selamünaleyküm Ser.
Gökçe çok iyi lan.
Güzel mi şarkı? Çok güzel değil mi?
Marul'um hoş geldin babam.
Aşkınla yandım, küllere döndüm.
Selamünaleyküm.
İyi, siz beğendiyseniz tamamdır.
Kızım, sen deli misin lan?
Güzel.
Bu da mu muayyer, çok güzel. Mehmet abi hoş geldin Marul.
Tamam.
Selamünaleyküm Serdar abi, sana da merhaba.
Aleykümselam abi.
Hoş geldin Marul.
Çok özledim seni Marulcuğum.
Nasılsın abicim?
Süperim baba, çivi gibiyim.
Keyifler yerinde inşallah.
Süper babam.
Gökçe şu an çok mutluyum, niye bilmiyorum.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Yalnız Mef, Marul Mef bir şarkı dinletti. Şimdi çıkardığı Bir Gece Ansızın Gel'den beş, beş kat daha
Abi dinledi. Marul dinledi bu
Ondan
güzel.
arada.
bile daha güzel, evet.
Ben dinledim abi.
Aa, dinlemiş.
Ee, gayet geçerli, başarılı bence.
Beş kat daha güzel.
Bence de.
Aa, yorum çok güzel, geçerli. E, bürokrat mıyız Marul abi?
Serdar Bey, ee, benden çıkan kelimelere çok takılmayalım.
Ay ben bu...
Abi başladık mı ya kavgaya?
Başladık abi ben bu herifi görünce.
İşte vallahi. Gel takım arkadaşı olalım bari. Gel abi.
Bir